Arkadaşlar, kendimi övmüş gibi olmayayım ama çok güzel şeyler yapıyorum. Böyle bayat ekmeklerim vardı. Böyle üstüne peynir, tereyağı yaptım. Şöyle pişiyor. Ocakta çok güzel olacak. Ekmeğim oldu. Çok güzel oldu. Şöyle bakar mısınız? Şimdi biz bunu çayına afiyetle tüketeceğiz. Arkadaşlar, burada da böyle lahana haşlıyorum. Burada da haşladım bir leğen. Onu dolaba atacağım. Arkadaşlar, her şeyi değerlendirmek lazım. Bu bayat ekmekleri çöpe atanlar var. Atmayın. Böyle sütle ısladım ben bunu. Üstüne kaşar peynir, normal peynir, 3-4 çeşit peynir karıştırdım, döktüm. Böyle bir sobanın kuzenesinde yaptım. Çok güzel oldu. Siz de yapar, deneyin. Afiyet olsun, hayırlı günler olsun. Allah'a emanet olun.